Hepinize selamlar. Yeni bir oyun videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Bugün sizlerle beraber Valorant CSGO benzeri oyun olan, daha fazla Valorant'a benziyor karakterleri falan olsun, FragPunk oyununu oynayacağız arkadaşlar. Oyun Steam'de ücretsiz. Steam'den kurarak oynayabilirsiniz. Valorant'tan sıkılan arkadaşlar için bu oyun ilaç gibi gelecektir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Buradan göstermek gerekirse bakın bu kadar karakterler var. Her karakterin kendine özel Valorant'taki gibi yetenekleri var arkadaşlar. Daha çok oyun Valorant'a benziyor. Valorant'a hitap ediyor. Böyle karakterleri teker teker göstereyim. Oyun parasına bunları aktifleştirebiliyorsunuz, alabiliyorsunuz. Böyle böyle. Oyun bende Rusça arkadaşlar. Siz İngilizce yapıp kendiniz okuyabilirsiniz buraları. Ben o kadarını anlatmayacağım. Benim operatörüm bu. Bu karakterin Q yeteneğini, şu elindeki şeyi görüyorsunuz. Çok sağlam vuruyor. Chamber'ın ultisi gibi düşünün bunu. Çok sağlam vuruyor. Ben bu kadın karakteri kullanıyorum. Böyle böyle farklı farklı karakterler var işte. Alıp sizler de kullanabiliyorsunuz değerli arkadaşlar. Bu karakter ilk başta geliyor zaten. Bu şey falan yapıyor. Roket falan atıyor. Böyle karakter var. Ben bunu dün aldığım karakter bu. Bunu çok beğenerek aldım. Hem çok güzel bir karakter. Hem de ilginç ilginç şeyler yapıyor. Oy, yani yetenekleri efsane diyebilirim. Bunları da açacağım ben yavaş yavaş. Bunlarla da teker teker oynayayım mı arkadaşlar? Yeteneklerini falan sizlere göstereyim mi, göstermeyeyim mi? Yorumlar kısmında onu da belirtin. Ben oyunu çok beğendim. Valorant'tan daha çok beğendim arkadaşlar. Burada da tabi skin falan sistemi falan var. Skinler falan düşebiliyor. Böyle böyle silahlar var. Silahlar iyi vuruyor. Böyle arkadaşlar. Skinler falan var bakın. Sizler de bunları alıp kullanabilirsiniz. Böyle böyle güzel güzel skinler var değerli arkadaşlar. Oyunla alakalı detaylı bir inceleme isterseniz söylersiniz.
I'll find you a match.
Şimdiden söylüyorum ki oyunda biraz donma, kasma olabilir arkadaşlar. Bilgisayarımda son zamanlarda bayağıdır problem var. Bilgisayarımın bakımlarını yapacak zaman bulamıyorum. Bu sebepten dolayı sorun yaşatabilir bana biraz. Veya oyunda fazla ping olduğu için ondan kaynaklı da bir sorun yaşayabilirim. Bakın mesela silah falan geç yükleniyor biraz. Donma kasma sizi rahatsız ederse hakkınızı helal edin. Kusura bakmayın, artık oyunu tanıtma amaçlı videosunu çekiyorum. Türkçe videosunu çeken illaki olmuştur veya vardır. Bilmiyorum, hiç araştırmadım. Umurumda da açıkçası olmadı. Herkesin takipçisi, izleyicisi kendine. Benim takipçilerim görmediyse beleşe konun diye gösteriyorum şu anda. Değerli arkadaşlar, antrenman Antrenmanı atmadı bu sefer. Normalde atıyor da. Buradan silahları seçtim. Bu silahla oynayacağım. Bu skinleri oyunu oynayarak düşürdüm. Veriyor öyle. Deagle güzel silah burada. Kullanabilirsiniz. Bu silahı tavsiye ederim. Çok iyi silah. Kullanabilirsiniz. Bu da fena değil ama bu. Karakter olarak eğer AWP seviyorsanız, nişancı silahlarını seviyorsanız, sniperlık yapmayı seviyorsanız bu karakteri mutlaka alın. Şu elindeki iki mermisi var. Chamber'ın ultisi gibi etkili yani. Tıpkı Chamber'ın ultisi sisteminde çalışıyor. Eğiminiz güzelse, sabırlıysanız alın. Yani antrenman yaparak alışabilirsiniz kendinize. Ben bu karaktere çok alıştığım için elime fırsat düştüğü zaman sürekli bu karakteri kullanıyorum. Bu arada ilk defa böyle bir şey oldu. Normalde full maç buluyor. Anlamadım, şu anda oynayan yok mu yoksa bir şeyler mi var bilmiyorum. Ama normalde yani full maç buluyor. Hiç beklediğimi hatırlamıyorum yani. Basar basmaz maç bulup atıyordu. Hani şöyle söyleyeyim.
Assignment confirmed.
Bakın buldu zaten.
Countdown commencing.
2 dakika falan geçmedi bile. Valorant'ın ilk çıktığı dönemlerde hatırlıyorsunuzdur. Tuşa basar bas direkt maç bulundu deyip maçı atıyordu ya, bu da öyleydi. Basar basmaz direkt maçı atıyordu. O yüzden bilmiyorum. İlk defa bekledim ama sorun değil. 2-3 dakika sürmedi bile. Hazır konuşmuş olduk. Bu oyunla alakalı daha fazla video görmek istiyorsanız arkadaşlar videomu mutlaka beğenin. Kanalı bir takip edin. Değerli dostlarım. Desteklerinize ihtiyacımız var. Bu arada arkadaşlar kulaklığın sesi gitti. Benim bu kulaklıkta son zamanlarda bayağı bir ses sorunu var. Bilgisayarın anlamadığım bir şekilde sesleri kaybolup duruyor. Bir saniyenizi alacağım. Kusura bakmayın. Değerli arkadaşlar. Ses döndü. Umarım siz de benim sesimi duyuyorsunuzdur. Ping fena değil. FPS'de umarım düşüklük olmaz. Şunu diyorum. 2 mermim var. Bu şöyle önüme duvar atabiliyorum ben. Attığım zaman göreceksiniz. Bu şöyle T'ye basıp şunu atayım.
So satisfying.
Bu arada önümden adam geliyor benim. Kaçırdım. Çok kötü kaçırdım bu arada.
Oğlum kapı yok mu? Kaçsana. Çok kötü kaçırdım. Şu duvardan ben de atabiliyorum. Kızım bana yolladı duvardan.
Converter planted.
Ay ay da dondu dondu. Ping sorunu var bu oyunun işte. Ping sorunu çözmeleri gerekiyor. Mermiyi normalde sıktım ama iki kere kaçırdım. Böyle olmaması gerekiyordu. Normalde vuruyorum bu arada. Patır patır vuruyorum. Oyunu çok iyi oynuyorum da. Anlamadım. Bu ping sorunu çok can sıkıcı ya.
All over except for the last 20 seconds.
Bu sefer vurmaya çalışacağım.
Down to one Lancer. No worries, right? One left. Time for no, you lost.
Bomba patlayacak zaten. Kaybettik eli. Benim hatam var. İki tane net adam vurabilirdim.
A relic is in play.
İki kere net kill'i kaçırdım bu arada.
May it tip the game in your favor.
Normalde kaçırmam böyle bir şeyleri de. Normalde şey yapmam. Burada da bunları seçebiliyorsunuz.
Oh, I bet that card will be amazing.
Full seçin iyi olsun. Hadi bakalım. Bilmiyorum ya. Bir videoya girdik, nazar mı değdi? Anlamadım. Bir şeyler oldu vallahi billahi anlamadım hiçbir şey.
Awaits.
Normalde o adamı çok rahat vururum. Aha. Bıçak. Güzel. Bu kılıçla falan da saldırırlar şimdi bu adamlar. Bu arada saklanan karakterler falan var. Görünmez karakterler var. Görünmez yetenekleri falan var. Bilginiz olsun, dikkatli olun yani. Bıçak atabilirler bize. Mid'de var bir tane.
Cooldown finished. Enemy spotted on B main.
Burası bu sefer açılmadı. Allah Allah. B'deler diyorlar. Solumda var. Aşağıdan girdi bir tanesi. Bir solumda bir sağımda var.
Open wide.
Bir tane vurduk buradan. Buradan dönme şansım var mı başka yere?
Enemy spotted. Your team's down to one Lancer.
Var var. Okey.
No worries, right?
Buradan dönerim. Soluma kuruyor bu arada sanırım.
Enemy. One enemy left.
Spike'ı düşürdüm. Bakalım.
One moment. I see what you see, little friend. Ah, now you see them. An empty gun is no use to anyone. Smoke and mirrors, as they say. Converter planted. Ooh, what cards will it make?
Soluma geçti.
Vuramadım. Kaç kişilerdi bunlar? Tek miydi? 1'e 1 miydik? Anlamadım. 91 can bırakmışım adamda ya.
What is that thing anyway?
Abi bizim takımda hiçbir işe yaramıyor ki.
The more points invested, the better this card. Aw, that card's gonna feel so rejected.
Neyse bunu alalım bu sefer de bakalım. Kusura bakmayın arkadaşlar, daha iyi oynamak isterdim ama elimdeki durum şu anda bu.
Double the cards, double the fun.
Hem pingim görüyorsunuz çok yüksek. Bu benden kaynaklı bir şey değil. Oyunun sunucuları böyle çok uzak yani.
It will be my pleasure to be unsuspecting.
Çok sıkıntılı yani. Bilemiyorum niye böyle olduğunu. F'ye basarak silahı inceleyebiliyorsunuz. Güzel animasyonları var. Seviyorum ben. Valorant'taki gibi duvar var önünüzde. Duvar kalkmadan geçemiyorsunuz. Şu iplerden yukarı çıkabiliyorsunuz. Arkada ipler falan var. Şöyle bir görün. Var. Bu sefer vurdum. Bu sefer vurdum.
Open wide. Got just one enemy left.
Woohoo!
Hope that helps. An empty gun is no use to anyone. You won.
Babalar sözünü tutar. Deagle shot da attık. Ama dedim donmazsa oynarım arkadaşlar.
Side.
İlk roundda vallahi donduğu için vuramadım. Adamı çok kaçırdım.
Is that thing anyway?
Donmasa vururum çünkü. Karaktere hakimim yani. Karakteri kullanabiliyorum. Bir tane alayım, şuna vereyim.
You know, it's just wild what these cards do.
Bunların açıklamalarını okuyabilirsiniz İngilizce kendiniz. Farklı farklı oluyor zaten.
I hope both cards play nice together.
Değişiyor. Bilginiz olsun.
A whole hand is in play.
Oyun benim çok hoşuma gidiyor yani. Oyunu yeni indirmeme rağmen 10 saatten fazla oynamışım oyunu. Yani bu kadar karakter de açtım. Hücumdayız şu anda. B'ye şuradan şunu değiştireyim. Tuşları kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Tuşlar çok farklı. Bilginiz olsun. Sağ tıka basılı tutarak böyle yapabiliyorsunuz. Hem hızınız artıyor. Böyle tek vuruşta öldürebiliyorsunuz adamı. Biraz farklı olmuş diğer oyunlara baktığınızda, kıyasladığınız zaman. Roket mi attı lan? Ne attı o? Bilmiyorum, anlamadım ne attığını.
One enemy left.
Az vurabildim. Keşke tek tek sıksaydım.
Çok güzel vurmuş bize. Takdir ettim, hoşuma gitti. Ama bizimkiler ele aldı. Bravo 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 bravo. Helal. Nice man.
A relic is in play. May it tip the game in your favor.
5 kill, 3 kere ölmüşüz. 1 asistimiz var.
Whoa, cool card.
Güzel. Neye verelim? Ben de bunu fullleyeyim.
I hope both cards play nice together.
Millet, bizimkiler bunu fullledi. Boşta kalan var mı? Yok. Güzel. Oyun gayet eğlenceli. Bilginiz olsun.
You never need more than one.
Oo, ince de ince bir şey ya.
I have toxins that
Lan rüzgar çıksa bizim karakter uçar gider. Şuna baksanıza. Sağ tıka basılı tutuyorsunuz. Zaten mouse işareti çıkıyor orada. Böyle tuttuğunuz zaman hop, hem tek vuruşta bıçakla öldürebiliyorsunuz. Hem arkadaşlar şey oluyor. Hızlanıyorsunuz. Öne atıyor sizi.
I am the solution to your plight.
Bakalım çıkacak mı?
Kia
Vurdum bir tane.
Let's see what they are.
Kimse yok değil mi?
No more cooldown.
Dur dur.
Guns get hurt.
Ne sıkıyorsun lan?
Avenge your team. You're their only hope.
Abi ben bunları niye vuramıyorum yakın mesafeye girdiği zaman ya? İki kişilerdi bir de ya. Şimdi arkadaşlar berabere kaldığımız zaman şimdi 3-3 olursa bizi şey yapıyor. Takım halinde 1 vs 1 arenaya atıyor. Herkes sırayla rakip takımın oyuncusuyla 1 vs 1 atıyor.
Cards are like chocolate chips.
Mesela ben ölmeden 5 kişiyi vurursam takım kazanıyor.
The more chips, the better.
Ben ölürsem diğer takım arkadaşım devreye giriyor. 5 kişilik VS'ler başlıyor. 1 vs 1 takım halinde VS'ler başlıyor. Şimdi bizim onu gösterebilmemiz için round almamız gerekiyor.
We'll make enemies. Defenders win if they get one more point.
Bu silaha geçeyim ben.
We'll make enemies.
Değerli arkadaşlar. Bu da güzel silah.
An empty gun is no use to
Sprey kontrolünü iyi yaparsanız güzel silah yani. Okey. Ya ben fena oynamadım bence. Elimden geleni yaptım çünkü diye düşünüyorum. İlk maçım daha.
Bundan pikselde vuramam ki adamı bu arada. Buradan da açılabiliyorlar bu arada adamlar.
I see what you see, love.
Spike bizde bu arada. Bu adam ipten mi çıktı?
Mark here. I shot.
İpte var bu arada. Bir yerde ip sesi duydum.
Converter planted.
Arkadan geldi abi, kulağınız yok mu? Baksanız arkaya.
I'm exposed.
Abi çok ezik takımım var benim. Kur'an çarpsın çok ezik takımım var ya. Abi çok kötü takım. Gitsene bizim adama yardıma. Niye burada zıplıyorsun? Hele şükür. İyi lan, size gösterebileceğim şimdi şeyi. Arena şimdi başlayacak vs. Do geliyor işte. Bakın bundan bahsediyorum.
Pick an order.
Kendimi de 1'e atayım ben ya. 2'ye mi atsam? 1'e atayım. Başlatırsa beni başlatsın birinci. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi takım halinde 1 vs 1 burada başlıyor bu arada. Ben tabii ki kendi karakterimi yine seçeceğim. Yo, ben bu yeni karakteri seçeceğim bu sefer burada. Karakteri çok merak ediyorum. Aldım kullanmadım çünkü. Ne işe yarıyor acaba? Bakalım birinci kime atacak? Oha. Beni mi yazdın lan bire? Bire bizi yazdı bu arada.
By one.
Didn't think I had it in me, did you?
Bıçak yedik bu arada.
Ooh, you're down a round and a teammate.
Bu da görünmezmiş. Bıçak yedim öldüm arkadaşlar. Karakteri kullanamadım. Bundan bahsediyordum. Görünmeden gelen karakterler var.
Oh, time to go have a lie down.
Çok iyi vurdu lan bizim adam. Şimdi bu adam ölmeden mesela tüm rakibi yok edebilir. Bu öldükten sonra bizim üçüncü kişiye sıra geliyor. Ben çok kötü oynadım, kusura bakmayın. Nasıl öldüm anlamadım. Ya bıçak yedik. Yememiz normal, ondan herkes bıçak yer. Çünkü karakter gözükmüyor arkadaşlar. Yeteneği o. Belli bir saniye gözükmüyor. Sesi geliyor ama gözükmüyor nerede olduğunu. Sıktığınız zaman tespit edebiliyorsunuz. Neyse. Kaybedeceğiz muhtemelen.
I need that space. Pretend I'm not here.
Bu da görünmez oldu. Bu karakterin özelliği de görünmez olmak.
Spotted eye.
Saniye bittikten sonra ikisinin de canı gitmeye başlıyor arkadaşlar.
Aw, you had to go have a lie down.
Nice man. Şimdi bu 21 canlı devam edecek.
I brought him and
Ulti gibi bir şey açtı.
On a roll!
Bundan bahsediyorum. Bakın gözükmüyor çünkü. Görüyor musunuz? Yani şimdi benim ölmeme laf edebilenler olur. Yetenek kullandığın zaman öldün ama yetenek kullandığım zaman ölmedim yani. Adam gözükmüyor çünkü.
You're down a round and a teammate.
O yüzden böyle. Bu eli almamız gerekiyor bu arada. Bakalım alabilecek miyiz? 20 saniye sonra ikisinin de canı gitmeye başlayacak.
That. Well, you know, maybe you can still win.
Kaybettik değil mi? Yo, bizim bir tanesi kalmış. Tamam. Benim karakter bu da.
One more enemy made into confetti.
Nice one man. 1 vs 1.
Enemy has to come so close and fall so short.
Adam havada vurdu. 3-4 kaybettik. Sağlık olsun. Sağlık olsun. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenerek, destekleyerek destekçi olabilirsiniz. Tabii ki değerli yorumlarınızı merak ediyorum ben. Oyun hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce güzel oyun mu?
Job done.
Güzel oyun değil mi? Maçın içinde ben iyi oynadığımı düşünüyorum. Yani elimdeki pingde FPS değeriyle göre bayağı iyi oynadığımı düşünüyorum arkadaşlar. Bayağı uğraştım bir şeyler yapmak için. Bizim takım zamanında oynamadı. Oynasaydı birçok şey kazanabilirdik arkadaşlar. Bilmiyorum, oyun genel olarak böyle. Benim hoşuma gidiyor. Yani umarım Valorant'tan sıkılan insanların işine yarar. Oynarsınız yani. Çünkü oynanmayı hak eden bir oyun. Değerli arkadaşlar. Şuradan hediyeleri falan alayım. Bunları da bu arada kaçırmayın. Bu değil de bu mu? Aynen bu. Burada hangisi? Bu. Tamam. Bunları da almış olduk. Buraya da bakalım. Bunları da alalım. Görmüş olun. Şöyle. Görevler falan tamamladığınız zaman, oynadığınız zaman hediyeler falan veriyor. Bunların arasında skin falan da çıkıyor. Güzel.
Say hi to our new friend. No, no biting. He's not usually like this.
Şunları alayım. Burada ne var? Onu da alalım. Karakteri bayağı seviyorum ya. Çok iyi. Neyse değerli arkadaşlar, diğer videolarda görüşmek üzere. Bye bye.